Evet, e, Artvin Küresel Gazeteciler İl Temsilcimiz Sayın Aydın Tatar. E, bu akşam güzel bir organizasyona tanık olduk. Organizasyonun içeriğiyle ilgili bir açıklama yapmak ister misin?
Tabii ki de Küresel Gazeteciler Konseyi Artvin İl Temsilcisi olarak görev yapmaktayım. Yaklaşık üç yıldır konseyimiz kuruldu.
Evet.
iki bin on dokuz yılında kuruldu. Ee, <clears throat> Artvin'e davet ettim ekibimizi. yetmiş tane gazeteci yurt dışından ve yurt içinden geldiler. Artvin'imizi tanıtmak istedik. Ee, üç günlük üç gece burada kalacaklar. üç gün boyunca gezeceğiz. Ardından Batum programımız var. Batum'da da yine konsoloslukla beraber, büyükelçiyle beraber Batum'daki Gürcü gazetecilerle beraber kaynaşacağız. Artvin'imizde bugün Şavşat'a gittik. Şavşat'ı gezdirdik. Karagöl'ü, Yavuzköy'ü, Kipet Kilisesi'ne gittik. Ardından burada balomuzu düzenledik. Artvin'imizi tanıttık. Daha sonra yarın Borçka Marina'ya gideceğiz. Marina'da tekne turumuz olacak. Borçka Karagöl'e çıkacağız. Ertesi gün Arabi Mencuna Şelalesi'ne gideceğiz. Mencuna Şelalesi'ne Kemalpaşa'da Çay Fabrikası'nı ziyaret edeceğiz. Ardından Batum'a gideceğiz. Bu programda bizlere katkı sunan Sayın Valimize, sivil toplum örgütlerine hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Söz konusu Artvin olunca bizim için her şey değişiyor. Herkes elini taşın altına koydu. Demek ki ne Artvin budur. Biz de hiçbir zaman Artvin değeri olunca siyasette devreye giremez, kavga da devreye giremez. Herkes elini taşın altına koyuyor. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yine buraya gelen yerel gazeteci arkadaşlarımıza, Turgut Başkanım özellikle size de çok çok teşekkür ediyorum. Basın bu akşam gücünü gösterdi. Yurt dışından ve yurt içindeki gazeteciler artık Artvin'i yazacak. Artvin artık bir marka şehir olma yolunda ilerliyor diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Aydın Bey, büyük bir organizasyona e, ev sahipliği yaptınız. Orgaz, organizasyonu yürütüyorsunuz. E, çeşitli illerden gazeteci meslektaşlarımız geldi.
Evet.
Neden? Neden? Böyle bir şeyi neden düşündün?
Ya şimdi ben birkaç ile gittim.
Evet.
İlde bir baktım biz ili tanıtıyoruz. İli yazıyoruz. Çünkü ben burada da o haberleri servis ediyorum. Neden Artvin tanıtılmasın? Neden Artvin'i bilmesinler? Ne kadar güzel doğamız var.
Evet.
Bu doğayı neden tanıtmayalım? Artvin aslında gerçekten kendi kendine bir marka şehirdir. Ben bir yere gittiğimde Artvin'iyim dediğim zaman bana gıptayla bakıyorlar ve gurur duyuyorum Artvinli olmaktan.
Değil mi?
Biz aynen gurur duyuyorum Artvinli olmaktan. Biz de ne yapacağız? İnsanlarımızı, toplumumuzu buraya daha çok çekerek Artvin'i daha çok tanıtacağız. Çünkü Artvin sanayi kenti değil. Artvin turizm kentiyle ancak ayakta durabilir. Bacasız sanayi denen bu turizm kentiyle ancak ayakta durabiliriz. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? Özellikle basın mensuplarının Artvin'imizi tanıtmamız gerekiyor. Bu yüzden bu programı istedim.
Sayın Başkan, sizden bir ricam var. Batım kapısıyla ilgili bir böyle sö-
Arkadaşlara haberi servis ederiz. Emin olun tüm Türkiye'de yayınlanır.
Evet. Değil mi? Yani Batum kapısıyla ilgili Batum kapısıyla ilgili özellikle ilgilenmeni istiyorum.
Aynen biz de bu konuda elimiz, elimizi taşın altına koyarız. Tabii ki de, tabii ki de elimizi taşın altına koyarız Küresel Gazeteciler Konseyi olarak.
Peki, başarılar diliyorum, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.